Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolarda FED operasyonu geliyor. Evet, Amerikan Merkez Bankası Başkanı çıktı, konuştu ve gümbür gümbür bir FED operasyonu geliyor arkadaşlar. Ve bugüne kadar FED'le ilgili uzmanların yaptığı tahminleri kenara yazın ve onu 2 ile çarpın arkadaşlar. O kadar sıkıntılı ve sert bir operasyon yapılacak dolarda ve bu işte dönüp içeride dolar TL'yi çok ama çok yakından etkileyecek. Bu operasyonun detaylarını ilerleyen dakikalarda anlatacağım ama dolar TL'yi ve onun kardeşi olan enflasyonu etkileyecek çok önemli gelişmeler de var içeride. Yeni bilgiler var arkadaşlar. Onları da paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü bu paylaşacağım bilgiler sizin sofranızı etkileyecek, sizin yatırımlarınızı etkileyecek değerli arkadaşlarım. İlk gelişme nedir diye baktığımda biliyorsunuz doları kontrol altında tutabilmek için iki tane ürün geliştirilmişti. Birincisi bu 70'lerdeki dövize çevrilebilir mevduatların türevi olan kur korumalı mevduattı. Çok büyük faiz ödeyerek işte bu kur korumalı sayesinde doları bir şekilde 15 civarında tutmaya çalışan bir hükümet var. Ve bir de yuvam hesabı vardı. Neydi yuvam hesabı? Yurt dışında yaşayan Türklere tanınmış bir haktı. Adeta bir ballı börekti arkadaşlar. Getirin dolarınızı, euronuzu, fark olursa biz ödeyeceğiz. Artı bir de faiz ödeyeceğiz demişlerdi. Ama bakın, dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Neden önümüzdeki aylarda dolara daha çok sıkışacağız dediğimizde aslında bu davranış bunu açıklıyor. Neden sıkışacağımızı açıklıyor. Arkadaşlar, yuvam hesabına yurt dışındaki Türklerden yeterli ilgi gelmediği için bugün itibariyle yuvam hesabına katılım şartları değişti. Yurt dışındaki yabancılar ve tüzel şirketlerin de katılmasına dair bir olanak tanındı. Şimdi bakın kıymetli arkadaşlarım, problem şu: zaten dolar niye yükseliyor? Enflasyon niye yükseliyor? AKP ekonomi yönetimi gerçeklerden koptuğu için AKP'nin siyaset ve ekonomide içeride ve dışarıda hırçın bir şekilde davranması, sertliği, öfkeyi bir siyaset dili haline getirmesiyle beraber iç ve dış yatırımcıların güvenini yitirdi bu ekonomi yönetimi. Güven kayboldu. Güven kaybolduğu için de önceki videolarımda zaten söylüyorum. Bakın 2018'de Sayın Cumhurbaşkanı seçildikten sonra hisse ve tahvilde 66 milyar dolarlık stok erimiş, gitmiş bu insanlar. Dolayısıyla şimdi sizin yuvam hesabınız aslında çok mantıklı bir ürün dışarıdaki insan için ama kimse güvenip gelmiyor. Niye gelmiyor?
Sizin Hazine ve Maliye Bakanınız gerekirse biz bürokrasiyi yıkarız geçeriz tarzında konuştuğu zaman burada hukuktan uzaklaşmış bir yönetim yurt dışında insanların zihninde canlanıyor ve diğer örneklere baktığı zaman da diyorlar ki biz bu riski niye alalım? İşte gelmedikleri zaman da ne oluyor? Dolar girmiyor, euro girmiyor tahvil ve hisse almak için ve en önemlisi fabrika kurmak için dolar, euro gelmiyor. Olanlar da kaçıyor, kur yukarıya doğru gidiyor. Şimdi yuvamı siz kapsamını genişletseniz ne olur, genişletmeseniz ne olur? Bir diğer haberde arkadaşlar borçlardan geliyor. Bakın şimdi bu kur korumalı mevduata bir şekilde siz faiz ödüyor musunuz? Ödüyorsunuz. Ve bu faiz nereden çıkıyor arkadaşlar? Sizin hazinenizden çıkıyor, bütçenizden çıkıyor. Mevcut çarkı devam ettirmek için AKP ekonomi modeli borca sarılıyor arkadaşlar. Çünkü üretim artık bitti Türkiye'de. Üretim yapılacak ki vergi gelirleri artsın, üretim yapılacak ki yüksek katma değer içeren ürünler satılacak ki rezerve bol dolar ve euro dolsun, ama bu yok. Bu olmadığı zaman işte o çarkı çevirmek için habire borç alıyorsunuz. Bakın borçlarla ilgili size Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan aldığım bir tabloyu göstermek isterim.
Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz Excel tabloyu Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan aldım. Burada gördüğümüz merkezi yönetimin yani devletin toplam borç stoğu. Bakın son rakama bakın arkadaşlar, tam bir ibret vesikası. 2 trilyon 947 milyar liralık bir borcumuz var. Ve özellikle son 3 aydaki harekete dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın 2021'e geleceğim. 2021'in Kasım ayında 2 trilyon 708 milyarlık toplam bir borç var. Kasım'dan Aralık'a geldiğimde borç 2 trilyon 747 milyar oluyor. 39 milyar artıyor arkadaşlar. Bakın 2021 bitiyor, 2022 başlıyor. Borç 2 trilyon 844 milyara çıkıyor. 97 milyar bir ayda artıyor. Ve daha sonra ne oluyor arkadaşlar? 844'ten 947'ye çıkıyor ve bir ayda borç 103 milyar artıyor. Allah aşkına arkadaşlar, yani her ay 100 milyar 100 milyar borç alınıyor. Milyarlarca lira vergi toplandığını da biliyoruz. Bu paralar nereye gidiyor? Birisi bize anlatsın ya. Yani bunun hesabını bir YouTube kanalında bir iktisatçı olarak ben mi soracağım bu ülkede? Yani hiç mi kimse açıp Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan şu tabloyu açıp şu soruyu sormuyor? Kardeşim, 2003 yılında sen geldiğin zaman toplam borç 283 milyar liraydı toplam stok. 2007 yılına geldiğimde 333 milyardı.
2017 yılına geldiğimde 876 milyardı. 2018 yılında ekonomiyi uçuracağız, kaçıracağız dediniz, 1 trilyon oldu borç. 2019'a bakıyorum. 2019'da 1 trilyon 329 milyar oldu. 2020'de ne kadar oldu? 1 trilyon 812 milyar oldu. 2021'de 2 trilyon 747 milyar. 2022'nin daha bakın arkadaşlar Şubat ayındayım. Şubat ayı itibariyle borç 3 trilyona dayandı. Bu 3 trilyonluk borcun dolar TL'ye de yansıması olacak. Sizin sofranızdaki ekmeğe de yansıması olacak arkadaşlar. Bundan kaçış yok.
Değerli arkadaşlarım, tabloyu gördünüz. Bu tabloyu bir de grafik haline getirdim. Grafiğine de bakalım. Kıymetli arkadaşlarım, grafiği görüyorsunuz. 2003'te 283 milyar, 2022'de daha ikinci ay itibariyle o grafik birazcık kafayı bükmüş gibi ama 2 aylık veri var daha onda arkadaşlar. 10 aylık daha veri eklendiği zaman o 3 trilyonu da geçecek. Gördüğünüz gibi çok trajik bir noktaya doğru gelmiş durumda. Tabi bu borç nasıl veriliyor arkadaşlar? Bir faiz karşılığında veriliyor. Faizi de hatırlayın, bu grafiği daha önce göstermiştim size. Bakın 2016'da 50 milyar ödüyorken 2021'de 180 milyar ödemişsiniz. Ne oluyor? 2022 için tahmin 240 milyar ama bakın sırf kur korumalıya Mart'ın sonunda 40-45 milyar lira gidecek. Dolayısıyla buradaki rakam en az 300 milyara çıkacak demiştik zaten. Değerli arkadaşlarım bakın burada faiz ödemelerinde 300 milyarlık bir rakam ne demekti? Tüpraş'ın, bildiğiniz o dev tesisin piyasa değeri 50 milyar. 6 tane Tüpraş kurmayacaksınız. Siz 6 tane Tüpraş parasını yabancılara bir güzel hediye edeceksiniz. Niye? Sizin beceriksiz yönetiminiz para kazandıramıyor bu ülkeye, rezervleri dolduramıyor ama siz çarkı çevirmek için Allah ne verdiyse borca yükleniyorsunuz. Bunun dolar TL ile çok yakından alakası var. Arkadaşlar bu faiz ödemeleri arttığında Türkiye 6 tane Tüpraş yapacağına 6 Tüpraş parasını faize ödediğinde işte bu faizin birilerinden çıkması lazım. Nereden çıkacak? Sizden çıkacak, benden çıkacak. Nasıl çıkacak? Zamlarla. İşte bu yüzden benzine, işte bu yüzden doğalgaza zam geliyor. Bakın doğalgazda KOBİ sahiplerine buradan kötü bir haber vereyim. Yine doğalgazda üreticinin kullandığı doğalgaza yine zam hazırlığı var arkadaşlar. Dolayısıyla zam ne demek? Enflasyon demek, fiyatların yukarıya doğru gitmesi demek. Fiyatlar yukarıya gittiğinde de liranın değeri haliyle arkadaşlar aşağıya doğru gidecek. Alın size dolar TL'yi yukarıya çıkartan en önemli gerekçelerden birisi.
Kıymetli arkadaşlarım, enflasyona sadece bu anlattığım kötü yönetimin yarattığı borçlar ve bu borçların yarattığı faiz gideri ve bunun sonucundaki zamlardan bir etki gelmiyor. Aynı zamanda bu üretimden kopmuş olmamız ne yazık ki tarımda da bizim soframıza kadar vuracak sıkıntılar doğurdu. Yaşıyorsunuz zaten markete gittiğinizde, bakkala gittiğinizde. Ve bakın size enflasyona bir etki gıdadan gelecek diyorum. Tarımsal girdi fiyat endeksini göstermek istiyorum ki devletin sitesinden, TÜİK'ten aldığım endeks bakın bize neler söylüyor. Değerli arkadaşlarım, karşınızda tarımda girdi fiyat endeksinin yıllık değişim oranı var yüzde olarak. 2020 ocağında artış %8.99, 2021'in ocağında 18.52, bakın şimdi 2022'nin ocağında %57.26'lık tarımın girdi fiyatlarında artış var. Ve alttaki gruba baktığınız zaman, alt grupları incelediğinizde gübre ve toprak geliştiricilerde %153, enerji ve yağlarda %101'lik artış var. Peki bu ne anlama gelecek arkadaşlar? Şimdi onu konuşalım. Kıymetli arkadaşlarım, bunun ne anlama geldiğini hep beraber çok iyi biliyoruz. Ekmek fiyatları, işte kullandığımız gıda fiyatları yukarıya doğru gidecek. Bunlar yukarıya gittiği zaman ne olacak? Zaten imalat sanayi dışa bağlı diye geçmiş videolarda hep anlattık. Yıllardır anlatıyorum. Kur yukarı gittiği zaman sanayinin ürettiği ürünler pahalı hale geliyor ve enflasyon oluşuyor. Şimdi tarımda da dışa bağlı olduğumuz için bakın euroydu, dolardı yukarı gittiği zaman işte o gübre fiyatları yukarıya gidiyor. Burada çok hazin bir hikaye var. 2022 baharında çiftçimizin kullanmakla mükellef olduğu gübreleri kullanamadığını görüyoruz arkadaşlar. Peki bu neye sebebiyet verecek? Rekolteyi düşürecek arkadaşlar. Üretimi aşağıya doğru kısacak. Belki bir umut bol kar yağdı, yağmur yağdı. O gübrenin yerini alır mı? Ama o da çok zor değerli arkadaşlarım. İşte önümüzdeki aylarda neden gıda fiyatları yukarı gidecek? İşte bu grafik bize çok net bir şekilde anlatıyor. Eğer gıda fiyatları yukarı gidecekse enflasyonun yarısı gıda, yarısı sanayi. Ne olacak arkadaşlar? Lira değer kaybedecek. Ve petrol, buğday, diğer emtialardaki artışları biliyorsunuz. Bunu çok anlattık. Cari açığın artacağını anlattık arkadaşlar. Cari açığın dönüp kura basacağını anlattık. Ve bakın bu dönemde bir de şöyle bir olay var. Bankalarımız sendikasyon kredilerine çıkıyor. Yani bankalarımız içeride tasarruflar yetmediği için dışarıdan borç alıyor arkadaşlar ve bunu içeride dağıtıyor. Şimdi bu sendikasyona çıkışta borcun faizi daha yukarıya gidecek. Bu da dönecek içeriye yansıyacak. Dolar TL'ye yansıyacak arkadaşlar. Ama Gelelim esas mevzuya. Yani burada uykularını Türkiye'nin kaçıracak mevzuya. O da ne biliyor musunuz? FED gerçekten bir operasyona başlıyor. Arkadaşlar bakın, geçtiğimiz akşam FED Başkanı Jerome Powell bir konuşma yaptı. Aynen şunu söyledi. Nerede konuştu? Ulusal İşletme Ekonomisi Derneği'nde konuştu kendisi. Ve şunu söyledi. Dedi ki enflasyonu düşürmek için gerekli adımları atacağız. Federal fon oranını 25 baz puanın üzerine çıkararak daha agresif hareket etmenin uygun olduğuna karar verirsek bunu da yapacağız diyor. Yani 0.25'i fiyatlıyordu piyasa ki ona göre bir tane arttı. Ama ne diyor Powell? Biz diyor şimdi diyor bunu daha da yukarıya çekebiliriz. Bakın yavaş yavaş piyasayı yüksek faiz artışlarına tatlı tatlı hazırlamaya başladılar. Şimdi Amerika için bu çok yıkıcı sonuçlar doğurmaz. Hatta orada enflasyonu aşağı çekeceği için ve piyasa da böyle önceden tatlı bir şekilde hazırlandığı için yumuşak bir geçiş sağlanır. Ama bu iş döner Türkiye'ye vurur arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın bir konuşmasında şunu söylüyor. Yine aynı konuşmasında pardon. Diyor ki para politikasının doğal faiz seviyeleri üzerinde sıkılaştırılması gerektiği durumlarda biz bunu yapacağız diyor. Enflasyon görünümünün bu yıl büyük oranda kötüleştiğini izliyoruz diyor. Şimdi bakın bu ne demek? Bunu ilk ifadeyle birleştirdiğim zaman ben şuna bakıyorum. Nisan ayında kuvvetle muhtemel bir toplantı yok. Mayıs ve Haziran'da FED bir operasyona başlayacak. Nedir bu operasyon arkadaşlar? En az 50 baz puanlık artışlar karşımıza gelecek. 50 baz puanlık artışlar karşımıza geldiğinde şu an Türkiye'de oldukça azalmış ama yine de milyar dolarlarla ifade edilen yabancı varlığı Amerika'ya doğru çıkmaya başlayacak, kaçmaya başlayacak arkadaşlar. Ve en önemlisi de bu operasyonun en önemli ayağı da şu olacak arkadaşlar. Bilançoyu, yani her zaman dediğimiz gibi Fed'in salgından önce 4,5 trilyon dolarda gezen bilançoyu 9'a çekmesi salgınla beraber ve bunun enflasyon yaratması, işte bu enflasyonu önlemek için de agresif bir şekilde bu 9 trilyon doları geriye çekmeyi Mayıs ayında başlatacaklar arkadaşlar. Artık bu ifadelerden bu çıktı ortaya. Yani Mayıs, Haziran kesinleşti ve para miktarı geri çekildiği zaman işte her zaman söyledik, yine söylüyoruz.
Türkiye için orada büyük sıkıntı çıkacak dolar TL'de. Bakın bunu geçmiş videolarda ben söyledim ama Powell'ın yaptığı bu konuşma artık bunun karşımıza geleceğini gösteriyor. Bu bakımdan size aktarıyorum ve bir de dikkatlerinize şunu sunmak istiyorum arkadaşlar. Nebati diyor ki işte Powell'ın ya da işte Fed'in faiz artışı bizi etkilemez. Bakın o dönem yani 2015 dönemiyle kıyaslıyor, 2016 ile kıyaslıyor. 2015-16 ile 2022'nin dinamiği çok farklı. Türkiye'nin enflasyonu çok daha yüksek. Türkiye'nin o zamanlar bunu karşılayacak 128 milyar dolar rezervi vardı. Şu an rezerv boş, güven bitik, enflasyon yüzün üstünde geziyor. Ve en önemlisi Amerika neden operasyona başlayacak Mayıs-Haziran gibi? Dönüp Amerika'ya baktığımızda arkadaşlar Amerika'nın da bugünüyle dünü arasında yani 2015-2016 arasında çok fark var. Ne de fark var arkadaşlar? Bir kere enflasyon gerçekten farklı. O zamanlarki enflasyonla şimdiki enflasyon arasında kat kat fark var. Amerika'da enflasyon çıkmış. Dönüyorum bilançoya bakıyorum. Fed'in bilançosu o zaman 4 trilyon, şimdi 9 trilyon. Bu yüksek enflasyon yaratıyor arkadaşlar. Ve dönüp iş gücü piyasasına bakıyorum. Yani faiz artınca acaba işsizlik oluşur mu, yatırımlar düşer mi dediğimiz zaman Amerika'da şu an iş gücü piyasası gayet iyi. Yani 50 baz puanlık üst üste faiz artırımlarını kaldırabilecek durumda. Dolayısıyla hem faiz artırımları hem de bilançoda agresif bir şekilde daralma artık Powell'ın bu ifadesiyle net bir şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Amerika artık dolarda operasyona başlıyor ve bu da dönecek dolar TL'yi bir şekilde etkileyecek arkadaşlar. Hem içerideki sıkıntılar hem dışarıdaki sıkıntılar yazın bizler için oldukça hareketli geçeceğini gösteriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.